Fatih! İmparator! Grande! Grande!
Bundan son turnuvada dördüncü hatırlayan var mıdır? Bırakın 20 sene önceyi, bırakın 40 sene önceyi. Hatırlamazsınız ama bir tane hatırlanacak takım var. Türkiye şununla hatırlanıyoruz. Savunma yaparak değil, rakipleri hücum yaparak durdurarak. Bakın, durdurmak için savunma yapılmaması gerektiğini Türk milli takımı Fatih Terim öğretmiştir Türk dünyaya. Bak, dünyaya öğretmiştir.
Şampiyonasında neyi unutamadın dersen unutamadığım 3-4 şeyden biri şuydu. Maçın bir dış düdüğü çaldı. Almanlar birbirlerini kucaklamadan önce sıraya geçtiler. Böyle teknik direktörler, antrenörleri, bütün o ekip gelip hepsi tek tek Fatih Terim'in elini sıktı. Yani kaybederken kazanmış gibi bir maç oynadı.